Yılın ilk 6 ayında düşük konut kredi faizleri satışları önemli ölçüde arttırdı. 2013 yılının ikinci çeyrek konut satış istatistikleri açıklandı. Türkiye İstatistik verilerine göre 2013'ün ikinci çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine göre konut satışları %178 arttı. 2013 yılının ilk çeyreğinde 273.826 konut el değiştirirken ikinci çeyrekte 295.010 konut satış sonucu el değiştirdi. 2012 yılının ikinci çeyreğinde ise 106.035 konut satılmıştı. 2012 yılında olduğu gibi 2013'ün ilk 6 ayında da en çok konut satışı İstanbul'da gerçekleşti. İstanbul'da geçen yılın ikinci çeyreğinde 23.040 konut satılırken bu yılın aynı döneminde %169 artışla 62.119 konut satıldı. İstanbul'u takip eden Ankara'da 2012 yılının ikinci çeyreğinde 15.976 konut el değiştirirken 2013'te satışlar %126.7 arttı ve 36.217 konut satıldı. Geçen yılın ikinci çeyreğinde 6.185 konutun satıldığı İzmir'de bu yıl aynı dönemde %210 artışla 19.177 konut satıldı. 2013 ikinci çeyreğinde en az konut satılan illerse Hakkari, Ardahan ve Bayburt oldu. İpotekli konut satışları sayısı ise 129.818 olarak gerçekleşti. Türkiye genelinde toplam konut satışları içinde ipotekli satışın payı %44 oldu. En yüksek ipotekli satış 30.267 konutla İstanbul'da gerçekleşti. İstanbul'daki toplam konut satışları içinde ipotekli satışın payı ise %48.7 oldu.